Herkese merhaba arkadaşlar. Evime, aileme, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? Beni soracak olursanız iyi diyelim, iyi olalım, iyi demek adettendir. Bu da bizim sloganımız olsun. Arkadaşlar, kısa bir süre önce YouTube kanalı açtım. Henüz daha yolun çok başındayım. Sağ olsun birçok arkadaşım destek verdiler. Burada onlara öpücüklerimi gönderiyorum hepsine. Neden YouTube kanalı açtım? Pek çok nedeni var. Birkaç tanesini sıralamak istedim bugün. Vaktim yettiğince malum. Telefonda sıkıntı yaşıyorum. Arkadaşlar, YouTube kanalı açmamdaki ilk sebep güzel insanlar tanımak ki tanıdım da yani. Bu kısa süre içerisinde çok güzel insanlar çıktı karşıma buradan. Onların hepsini öperim. Onlar kendilerini biliyorlar. Hepsini saymak isterdim tek tek ancak sıkıntı yaşıyorum hafıza konusunda. Yorumlarda etiketleyeceğim onları. İkinci sebeplerden birisi de arkadaşlar, eşime yardımcı olmak istiyorum. Kısa bir süre önce bu oturduğumuz evi satın aldık. Rabbim nasip etti. Ve sıfır imkanla aldık burayı. Nasıl desem, kredi çektik arkadaşlar. Çok ağır bir kredi. İki tane çekmek zorunda kaldık. Rabbim Allah şükürler olsun. Hani borçsuz hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Gerçekten borçsuz hiçbir şey olmuyor. Eşime destek olmak istedim. Küçük de olsa. Çünkü iki tane küçük çocuğum var. Çalışamıyorum arkadaşlar. Bu sene büyük oğlum anaokuluna başlayacak. Küçük oğlum henüz 3 yaşında. Hani evde ne yapabilirim? Belki dedim hani Rabbim yürü ya kulum der. Hani hepimiz bir şekilde ihtiyacımız var. Herkes yani çoğu insan ihtiyacı olduğu için YouTube yapıyor. Yani hani bundan eminim arkadaşlar. Çünkü artık iş, yani ev hanımları çocuklardan dolayı çalışamıyor. Çalışanlara da saygım sonsuz. Çünkü hani gerçekten evimize destek olmalıyız arkadaşlar her konuda. Çünkü eşlerimiz akşama kadar çalışıyor. Biz de evdeyiz. Bizim de iş yükümüz ağır. Onların da iş yükü ağır. Evlilik müessesesi, hani birbirimize yardımcı oluruz. Hayat müşterek. Öyle bu sebepten dedim Rabbim yürü ya kulum derse neden olmasın. Çünkü arkadaşlar aylık 2750 lira gibi bir kredi ödememiz var. İki tane kredi olduğu için arkadaşlar.
Eşime yardım etmek istedim. Hani bu sözlerim kesinlikle yanlış yere gitmesin arkadaşlar. Kesinlikle bir ajitasyon, bir kendimi acındırma gibi bir kesinlikle arkadaşlar böyle bir şey yapmıyorum. Kimseden bir beklentim yok. Tek istediğim sizden kanalıma abone olup beni bu şekilde destekleyebilirsiniz. Onun haricinde hiçbir şekilde hiçbir şeyi kabul etmiyorum arkadaşlar. Sadece abone olup vloglarımı izlerseniz bana yapacağınız en büyük destek olur. Bunun haricindeki hiçbir şeyi kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Zili açmanızı istiyorum. Vloglarımı izlemenizi istiyorum. Güzel yorumlar yapmanızı istiyorum sizden. Bunun haricinde güzel arkadaşlığınızı istiyorum. Kıymetli zamanınızdan bir parça istiyorum arkadaşlar. Neyse, telefonum alarm veriyor. Çok uzatma Zeynepçiğim diyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, sadece bu sebeplerden dolayı YouTube açmak istedim. Umarım sizi sıkmamışımdır. Umarım aydınlatabilmişimdir. Sormak istediğiniz sorular olursa içtenlikle yanıtlamak isterim arkadaşlar. Yorumlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Zeynepçe ile, Zeynepçe yaşamla kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Başımla beraber sizleri çok seviyorum canlarım benim.